Devlet destekleri yakından takip edilen konular arasında yer almakta. Aile destek ödemesi kapsamında, ihtiyaç sahibi ailelere para destekleri sağlanıyor. Her ayın belirli tarihlerinde yapılacak olan ödemelerin bu ay ne zaman hesaba yatacağı merak edilmektedir. Nisan ayındaki aile destek ödemesinin araştırması yapılmaktadır. İhtiyaç sahibi ailelere her ay yapılan ödemeler ile ilgili araştırmalarını Nisan ayına girerken başladı. Hak sahiplerine ödemelerin ne zaman verileceği merakla araştırmaktadır. Aile destek ödemelerinin önümüzdeki hafta hesaplara yatırılması bekleniyor. Aile destek ödemesi ne zaman hesaba yatacak? Nisan ayındaki aile destek ödemelerin ne zaman hesaplara yatacağı merak edilmektedir. Nisan ayı aile destek ödemesi ne zaman hesaba yatacağı henüz netlik kazanmadı. Aile destek ödemelerinin hesaba yatırılacağı tarih ile ilgili Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık tarafından açıklama yapılması bekleniyor.
Ödemelerin
Nisan ayının on beşinden sonra hak sahiplerinin hesabına yatırılması bekleniyor. Aile destek ödemeleri ne kadar yatacak? Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamada, Ocak ayı memur maaşlarının katsayısında yapılan yeni düzenleme ile sosyal hizmet modelleri kapsamında yaşlı aylığı bin dokuz yüz doksan yedi T L'ye, yüzde kırk ile altmış dokuz arası engelli aylıkları bin beş yüz doksan dört T L'ye, yüzde yetmiş ve üzeri engelli aylıkları iki bin üç yüz doksan iki T L'ye çıktı. Ayrıca yardımları dört bin üç yüz otuz altı T L'ye ve sosyal ekonomik desteklerde üç bin otuz sekiz T L'ye çıkardık.
evde bakım
Yapılacak yeni düzenlemelerle sosyal yardım programların aylık ödeme tutarlarında artışlar yaşanarak hak sahiplerinin hesaplarına yatırılacaktır, açıklamada bulunmuştu. Aile destek programı ödemeleri, gelir miktarlarına göre yardım ücreti değişkenlik göstermektedir.
Bu bağlamda
Hane içerisinde kişi başına düşen aylık gelir aralıklarına göre ödeme tutarları şu şekildedir. dört yüz elli T L ve altı olanlar bin iki yüz elli T L. dört yüz elli T L ile dokuz yüz on bir T L on beş kuruş olanlar bin yüz T L. dokuz yüz on bir T L on beş kuruş ve bin üç yüz yetmiş iki T L otuz kuruş olanlar dokuz yüz elli T L. bin üç yüz yetmiş iki T L otuz kuruş ve iki bin sekiz yüz otuz beş T L altmış kuruştan az olanlar sekiz yüz elli T L olarak hesaplara yatırılacak. Hanedeki çocuk sayıları.
bir ile iki çocuklu aile,
Ailelere üç yüz elli T L. üç çocuklu ailelere dört yüz elli T L. dört çocuklu ailelere beş yüz elli T L.
beş ve üzeri
olan çocuklu ailelere altı yüz elli T L. Aile Destek Programı ödemeleri, Türkiye'nin sosyal hizmetlerine yönelik bir programdır. Program, ihtiyaç sahibi ailelere maddi destek sağlayarak, ekonominin zorlamalarından kaynaklanan aile içi sorunları minimize etmeyi hedefler. Bu program, Türkiye'nin yoksulluğu azaltma politikasının bir parçasıdır ve ailelerin yaşam standartlarını ve refahını artırmayı amaçlar. Program, desteklenen ailelere aylık para ödemeleri yaparak maddi açıdan rahatlamalarını sağlar.
Bu ekonomik yardım
Yardım, temel ihtiyaçları karşılayabilmeleri, yeterli gıda, barınma ve tıbbi ihtiyaçlarını karşılamaları için önemlidir. Aile destek programı, özellikle düşük gelirli aileler için büyük bir kolaylık sağlar ve çocukları için daha iyi bir yaşam sağlamalarına yardımcı olur. Program, çocukların gelişimine de katkıda bulunur. Çocukların sağlıklı bir ortamda büyüme şansı, sosyal ilişkiler kurma ve öğrenme şansını artırır.
Bu,
uzun vadede Türkiye'nin geleceği için de son derece önemlidir. Çünkü sağlıklı bireyler, ekonomiyi ve ülkedeki sosyal hizmetlerin gelişmesine katkıda bulunacaklardır.
iyi eğitim almış ve